Evet, mandalinaları temizliğe geldik. on birinci ayda diktik. Evet, şu anda bazı yapraklarında problem var. Bu problem olan yerleri kesip atıp bahara hazırlıyoruz. Bu sene adapte bölümü oldu. Burada adapte bölümü geçti aşağı yukarı. Ee, bahara geliyoruz. Bu sene nasip olsa bunu hep şey yapacağız da limonlarımız adapte olamadı. Onları da bayağı kestik. Bir dal verme olursa olacak, olmasa aldığımız fidancı karşılamasını yapacak. Duruma göre bakacağız. Bize kolay gele. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bu da problemli mesela. Şöyle keseceğiz. Evet, bunun bu bölgesinden dal fışkırtacak dedi. Tam olarak da narenciye bilmiyoruz kivi gibi. Ama evet, bunları böyle genel bahar temizliğini yapalım ki evet, onunla uğraşırken tamirine uğraşacağına direktmen sürgüne binsin. Evet, bu şekilde bırakıyoruz. Şollardan sürgüne binsin. Yeni filizler baharın güzecek iyi bir şekilde bir sürgün versin. Sert sürgün olursa kışın burada kar yağdığı zaman sert sürgüne bir şey yapmıyor da e, yeni vermiş sürgünleri yakmayı kalkıyor yani. Onun için şimdiden temizliğini yapıyoruz. Mart ayındayız şu anda. Bize kolay gele. Bugünkü işimiz de bu. Nasip olursa bitirmeye çalışacağız. on dört dönümlük bir arazideyiz. Bir de bunun sulamasıyla yapacağız. O zaman da video çekeriz. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Evet, bugün hava çok güzel.